Yalnız değilsin dağlar. Gül, çiçek, lale sende, yalnız değilsin dağlar. Rüzgarın eser tende, coşkuyla dere çağlar. Dosttur sana yeryüzü, engebesi ve düzü. Boş yere ıslak gözü, yalnızım diye ağlar. Hediye, ben ki göğe uzanan bir kalbi veriyorum. İçimdeki gülleri semaya deriyorum. Neler varsa kalbimde göklere seriyorum. Bunca sundum hediye, gökten yok mu bir haber? Gelin gidip soralım yedi göğe beraber.